Herkese merhabalar. Mervece Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fırındakileri aratmayacak çiçek ekmek tarifi vereceğim. Yoğurma kabımıza aldığımız 3,5 su bardağı unumuza tuzumuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Sırasıyla ortasını çukurlaştırdığımız unumuza yarım su bardağı sütümüzü, suyumuzu, şekerimizi, instant mayamızı alıp hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu elimizi ara ara ıslatarak yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar karıştıralım. Elde ettiğimiz yumuşak kıvamlı hamurumuzun üzerini bir bezle kapatıp 60 dakika boyunca mayalanmaya bırakalım. Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı. Mayalanmış olan hamurumu tezgahıma un serptim. Onun üzerine alacağım. Tezgaha almış olduğum hamurumu 8 eşit parçaya ayıracağım. 8 eşit parçaya ayırdığım hamurumdan bezeler yapıp her bir bezeyi çiçek şeklinde fırın tepsime görmüş olduğunuz şekilde yerleştiriyorum. Fırın tepsisine aldığım bezelerimi bir 15 dakika daha mayalanması için bekletiyorum. Tepsi mayasını alan bezelerimizin üzerine yumurtanın sarısını güzelce yayıyoruz. Yumurtamızı sürdük. Şimdi üzerlerine çörek otlarını döküyoruz. 200 derecede ısıtmış olduğum fırınıma tepsimi koyuyorum. Fırının taban kısmında görmüş olduğunuz kasede suyum var. Ekmeklerinizin biraz yumuşak olmasını istiyorsanız mutlaka fırınınızın içerisine biraz su koyun. Şimdi 20 dakika boyunca 200 derecelik fırında ekmeklerimin pişmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz hazır. Nasıl yumuşak olduğunu böyle görebilirsiniz. Afiyet olsun.